Gayrimenkul Aşkına hoş geldiniz. Bugün masamızda öyle bir konu var ki kelimenin tam anlamıyla ezberlere bozacak, Türkiye'deki gayrimenkul piyasasının kurallarını yeniden yazacak dev bir proje. Evet, yüzyılın fırsatı olarak konuşulan bu muazzam konut seferberliğinin bütün detaylarına haydi gelin hep birlikte dalalım.
Şu ekranda gördüğünüz rakam var ya, bu bir şaka değil. Dile kolay, tam beş yüz bin yeni konut. Ama durun, bu sadece yarım milyon ev demek değil. Asıl olay ne biliyor musunuz? Bu iki milyondan fazla insanımızın, vatandaşımızın sağlam, güvenli, modern yuvalara kavuşması demek. Bu gerçekten de ülke tarihimizin en büyük, en iddialı konut hamlelerinden biri. Peki, geldik zurnanın zırt dediği yere. En önemli soru şu, bu tarihi fırsat sizin için mi? Belki de yıllardır o ilk adımı atmayı, kendi evinizin sahibi olmayı bekliyorsunuz. İşte şimdi hiç merak etmeyin, tüm şartları, ödeme planlarını, yani A'dan Z'ye her şeyi didik didik edeceğiz ve bu dev fırsatın sizin kapınızı çalıp çalmadığını birlikte göreceğiz.
Haydi o zaman başlayalım. Önce şu projenin bir genel çerçevesine, ana hatlarına bakalım. Şunu en baştan netleştirelim. Bu iş sadece beton dökmek, bina dikmek değil. Bu, Türkiye'nin seksen bir ilini kapsayan, içinde parkları, sosyal alanları olan, yani kısacası yaşam kalitesini arttırmayı hedefleyen dev bir yenilenme hareketi.
Peki, bu dev projenin aslan payını hangi şehirler alıyor? Listenin tepesinde açık ara farkla tam yüz bin konutla İstanbul var. Mega kent adeta yeniden inşa ediliyor, bu inanılmaz bir rakam. Hemen arkasından otuz binin üzerinde konutla başkentimiz Ankara ve yirmi bir bini aşkın konutla Ege'nin incisi güzel İzmir'imiz geliyor. Bu üç dev projenin adeta amiral gemisi olacak.
Tamam, proje harika. Peki bu partiye kimler davetli? Kimler bu oyuna dahil olabilir? Gelin şimdi hep beraber bir kontrol listesi yapalım ve kimlerin bu inanılmaz fırsattan yararlanma şansı olduğunu net bir şekilde görelim.
Şartlar aslında oldukça net ve anlaşılır. Birincisi, en az on yıldır Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız ve on sekiz yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. Bu cepte. İkincisi, başvuru yaptığınız şehirde en az bir senedir oturuyor olmanız ya da o şehrin nüfusuna kayıtlı olmanız lazım. Ve geldik en can alıcı, en kritik maddeye. Ne sizin, ne eşinizin, ne de çocuklarınızın üzerine kayıtlı başka bir ev olmayacak. Yani Bodrum'da, Çeşme'de bir yazlığınız varsa kusura bakmayın ama bu maçı tribünden izleyeceksiniz. Gelelim bir diğer önemli kritere, para meselesi, yani aylık gelir sınırı. İstanbul için haneye giren toplam aylık net gelirin en fazla yüz kırk beş bin lira olması gerekiyor. Diğer tüm illerimiz içinse bu sınır yüz yirmi yedi bin lira olarak belirlenmiş. E malum İstanbul'da yaşamanın maliyetiyle Anadolu'da yaşamanın maliyeti bir değil. O yüzden bu ayrımın yapılması gayet yerinde ve mantıklı bir yaklaşım olmuş.
Şimdi geldik işin hani derler ya torpilli kısmına. Şaka bir yana tabii ki, projede adil bir dağılım olsun diye belirli gruplara öncelik tanınıyor. Bunu otobandaki bir emniyet şeridi gibi düşünebilirsiniz. Amaç ihtiyacı olanların hedefe daha rahat ulaşmasını sağlamak.
Peki kimler var bu öncelik şeridinde? Bakın, pastanın en büyük iki dilimi kime gidiyor? yüzde yirmilik payla gençlerimize ve yine yüzde yirmilik dev bir payla emeklilerimize. Bu ne demek? Bir yanda hayata yeni atılan, yuva kurma hayaliyle yanıp tutuşan gençlerimize bir destek, diğer yanda yıllarını bu ülkeye vermiş, artık huzurlu bir yaşam sürmek isteyen emeklilerimize büyük bir vefa. Geri kalan kısımlarda şehit aileleri, gaziler, engelli vatandaşlarımız ve üçten fazla çocuğu olan ailelerimize ayrılmış durumda. Ve evet, biliyorum, hepinizin nefesini tutup beklediği an geldi. Tamam, her şey güzel de bu işin matematiği ne, cebimizden ne çıkacak? Hadi gelin şu rakamları bir konuşturalım da bu tarihi fırsatın cüzdanımıza ne diyeceğine bakalım. Önce Anadolu illerimizle başlayalım. Bakın olay ne kadar cazip, sadece yüzde on peşinat ödüyorsunuz. Vadeye bakar mısınız? Tam iki yüz kırk ay, yani yirmi kocaman yıl. Şöyle bir örnek vereyim. altmış beş metrekare gayet güzel bir iki artı bir dairenin aylık taksidi sekiz bin iki yüz elli lira. Şimdi bir durup düşünün, bugün pek çok şehirde kiralar ne halde? Siz o parayla kira ödemek yerine kendi evinizin taksidini ödeyeceksiniz. Aradaki fark dağlar kadar. Şimdi gelelim megakent İstanbul'a. Evet, rakamlar piyasa koşulları gereği bir tık daha yüksek, bu çok normal. Ama gelin dürüst olalım, İstanbul'da yaşayanlar bilir, bu şehirde bırakın ev almayı, kirada oturmak bile ateş pahası. Piyasadaki güncel fiyatlara şöyle bir baktığımızda bu taksitler gerçekten fırsat kelimesinin hakkını sonuna kadar veriyor. yirmi yıl boyunca sabit taksitle borcunu ödeyip İstanbul'da bir ev sahibi olmak, işte bu pek çok insan için rüyanın gerçeğe dönmesi demek.
Eğer şu an ekran başında tamam ben bu işte varım, bu iş bana göre diyorsanız o zaman kağıdı kalemi hazırlayın, telefonunuzun takvim uygulamasını açın. Çünkü unutmayın, gayrimenkulde böyle büyük fırsatlarda zamanlama her şeydir. Treni kaçırmaya gelmez. Gelin şimdi yol haritamızı adım adım çizelim.
Hemen not alıyoruz, takvimleri işaretliyoruz. Bakın en kritik tarih aralığı iki bin yirmi beş yılının Kasım ve Aralık ayları. Bütün başvurular bu iki ay içinde toplanacak. Sakın ha aman sonra yaparım demeyin, göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Hemen ardından gelsin heyecanlı kura bekleyişi. Ve en güzel haber, iki bin yirmi yedinin Mart ayından itibaren ilk anahtarlar sahiplerine teslim edilmeye başlanıyor. O mutluluğu bir düşünsenize.
Peki başvuru nasıl yapılacak? Sakın gözünüzde büyütmeyin, süreç o kadar basit ki sadece üç adım. bir. beş bin liralık başvuru bedelini bir kenara koyuyorsunuz. iki. İster oturduğunuz yerden, koltuğunuzun konforunda, e-Devlet'ten tık tık halledin. İsterseniz de yetkili banka şubelerine, yani Halkbank veya Emlak Katılım'a gidip başvurunuzu yapın. Bitti gitti. Bu kadar basit.
Durun, bitmedi. Özellikle İstanbullular için harika bir sürpriz, adeta bir bonus bölüm var. Hani oyunlarda gizli bir seviye olur ya, işte bu da öyle bir şey. Sadece ev sahibi olmak değil, İstanbul'un kanayan yarası olan fahiş kiralara da neşter vuracak yepyeni bir model geliyor. Olay şu, satılık konutların yanı sıra tam on beş bin tane de kiralık sosyal konut üretilecek. Ve en can alıcı nokta, kiralar piyasa değerinin çok ama çok altında olacak. üç yıllık sözleşmelerle, devlet güvencesiyle, yönetim, bakım, aidat derdi olmadan oturabileceğiniz evler. İnanın bana bu hamle İstanbul'daki kira piyasasının bütün dengelerini değiştirebilir. İşte bu söz aslında tüm anlattıklarımızı tek bir cümlede özetliyor. Bu iş sadece başımızı sokacak bir çatı sahibi olmak değil, çok daha ötesi. Bu çocuklarınızın geleceğine yapılan bir yatırım. Onların güvenli sokaklarda oynaması, iyi komşuluk ilişkileri kurması demek. Kısacası bu bir hayat yatırımı. Evet dostlar, projenin adeta röntgenini çektik. Şartlar belli, rakamlar ortada, takvim net. Şimdi top sizde. Hayallerinizdeki o evin kapısını aralamak, o anahtarı elinize almak için bu yolculuğa çıkmaya var mısınız? Unutmayın, gayrimenkulde böyle fırsatlar her zaman gelmez. Önemli olan doğru zamanda doğru adımı atabilmektir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.